Merhabalar arkadaşlar, Watch Dogs'a kaldığımız yerden hızla devam ediyoruz. En son Damien'le buluşmuştuk. Kız kardeşimizi istemiştik arkadaşlar ama bize sıkıntı çıkarmıştı. Ne yapmıştı? Polisi arkamıza takmıştı. Bakalım bu bölümde ne olacak hep beraber göreceğiz. Ee, bakalım ne olacak, yani çok uzak değiliz o gidilmesi gereken yere. Hemen işaretliyorum arkadaşlar haritadan. Motorumuz da var. Motorumuzla hızlı bir şekilde oraya vararak bakalım ne olacak. Bir sonraki bölümde bizi e, ne bekleyecek görmüş olalım. Oo, bayağı da karanlık bura. Nasıl göreceğiz? Bir şekilde görmeye çalışacağız artık. Aslında otomatik daylight, yani e, daylight running lights olsa araçta güzel olurmuş arkadaşlar. Oyunda belki bunu düşünmemişlerdi. Belki de biz full e, çözünürlük oynamadığımız için, arkadaşlar oynayamadığımız için o çalışmıyor, o özellik çalışmıyor olabilir. Bazen e, bazı oyunlar arkadaşlar ne oluyor? Karanlık ortama girdiğinizde ışıklar otomatik çalışıyor, yanıyor. E, oyunda tabii geceleyin ışıklar yanıyor olmasına rağmen burada enteresan bir şekilde yanmıyor. Bakalım başlatalım bölümümüzü. Ne diyor? The Rat's Lair. Bir daha geri gideyim bakayım. Ee, evet, Rat's Lair arkadaşlar. Rat sıçan gibi bir şey oluyor. Ee, sıçanın yalanları gibi bir şey arkadaşlar.
We've got Defalt's location.
Lair'miş, pardon. Lair.
Now, we'll take back what he stole.
Lair'ın ne olduğunu şu an için bilemiyorum.
If he sells Iraq's blackmail on the open market, this has all been for nothing. Whether it disappears or it goes public, I'll have nothing left to offer Damien.
Yani Damien'e verebileceğimiz hiçbir şeyin kalmadığından bahsediyor arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız? Z'ye basıyor. Z'ye bastık hemen.
We hit pay dirt.
Where are you?
I got a webcammy thing here. Find a line in and see what I found.
Evet arkadaşlar. Kamerayla bir şekilde içeri girmemizi istiyor. Şurada bir kamera var ama içeride bir kamera olsa daha iyi olur diye düşünüyorum.
You know, I hate that place. I hate that stupid bastard.
Evet arkadaşlar, ne yapılacağı hakkında çok bir bilgi sahibi değilim.
He was so completely freaked that I sent the complaint to I said,
Anlayamadım açıkçası. Ee, Z'ye basıyoruz ama kameralar var. İki tane kamera var. Kameralarda da çok bir şey olmayacak gibi geliyor bana. Ee, şu anda da aslında dairenin ortasında gibiyiz. Yani haritaya baktığınızda arkadaşlar, harita derken radara baktığınızda ortasında gibiyiz. Şöyle birazcık karşıda, birazcık da karanlık. Orada ne var? Araç değil mi o? O spor araç o. Aa, şurada bir şey var. Bir dakika. Bir dakika, hemen bakıyoruz. Tamam, hack edilecek. Ee, bir puzzle'ımız var arkadaşlar. Hemen puzzle'ımızı çözelim hızlıca. Şunu yukarı çeviriyoruz. Açtık. Şöyle çeviriyoruz arkadaşlar. Bunu çevireceğiz bu sefer büyük ihtimalle. Açtık tekrar. Şunu açtık. Yukarı çevirdik. Bunu da çevirdik. Açtık. Tamam. Bizim Raymond. <laughs> Raymond'ı bulduk arkadaşlar.
Oh, man.
See this, brother? Prototype shit?
Hiç görmediğim bir şey diyor. Anakart arkadaşlar, bilgisayar anakartı anladığım kadarıyla. Çok sevdiğini söylüyor.
T-Bone, wrap it up.
Sound cranky.
Forget the toys.
Birileri geliyor yalnız, işin kötü tarafı.
We gotta get you out.
Sorry, Princess.
Evet, bırakmak zorunda kaldı. Elemanlar geliyor çünkü sıkıntı. Biz bir şey yapabiliyoruz mu? Evet, kamerayla oynayabiliyoruz ama bakalım ne olacak yani. Anlayamadım. Tam hemen arkasında. Bizimki oradan dışarı çıkmaya çalışacak büyük ihtimal. Biz mi yönlendireceğiz? Ya kendi kaçtı. Tamam.
Kid's got fixers working for him. Whatever alarms we tripped, he sent these guys running. Fuckers came pretty fast.
Just stay low. I'll get you clear.
I found something in his computer.
Evet arkadaşlar, onu dışarı çıkarmaya çalışacağız ama nasıl olacak anlayamadım.
Besides that funky prototype shit. Now where the hell did he find that? Man, if I just had ten minutes more.
What did you find?
Huh?
On his computer.
Right. A, a weakness. I found a weakness in there. He's carrying the data with him. Like, on his person.
Ee, default denen bu hacker vardı ya arkadaşlar.
As a security measure, I guess, but he ain't as secure as he'd like to think.
Bilgiyi bizden çaldığı bilgiyi beraberinde taşıyormuş. Kendine beraber taşıyormuş bir yere koymaktansa.
What are you saying? We find him, we can steal the data back?
And he won't know it.
Yakalarsak diyor tekrar bilgimizi geri çalabilir miyiz?
Thinks he can fuck with Raymond Kenney. He has no idea who he's up against.
Ve haberi bile olmayacak diyor. Öyle bir yapacağız ki diyor haberi bile olmayacak diyor arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Şurada bir kamera var. Hemen geçiyorum o kameraya. Bizim eleman sanırsam şunun arkasında <laughs> arkadaşlar. Bir kameraya atlayalım tekrar. Evet, burada. Burada. Hemen bu piyasaya bakıyoruz ne var ne yok diye. Şurada bir gardımız var. Şurada başka bir guard var.
We got all shades of messed up here.
İşin güzel kısmı şu. Bunlar geriye dönmemiş halde arkadaşlar ve büyük ihtimal dönmeyecekler. Bizim deal etmemiz, yani uğraşmamız gereken guard sayısı şu an itibariyle üç gibi görünüyor.
We got all shades of messed up here.
Ama onların hepsinin kafasını diğer tarafa çevirmek de çok kolay olacak gibi gelmedi bana. Ee, şunu hareketlendirelim. Aşağıya indirdik, tamam. Şununla oynayalım bir. Şununla oynayalım diyeceğim ama oynayamadım onunla nedense.
I'm not looking to get shot up like one of those old-timey gangsters.
Kaldırdık. Bayağı da aslında sıkıntılı arkadaşlar. Sürekli hareket halindeler. Ee, şu kameraya bir gitmiş olayım. Şunu hareket ettirebiliyor muyum bilmiyorum. Bunu, şunları hareket ettiremiyorum. Sadece sanırsam arkadaşlar bir tanesini hareket ettirebiliyoruz.
Tight.
O da çok fazla distraction, yani dikkat e, kaybı oluşturmuyor onlarda diye düşünüyorum. Şuraya bir atlayalım mı?
Move.
Atlayalım bakalım, inşallah görmez.
Ten four, brother.
Ok, oradan şu kameraya atlıyorum arkadaşlar. Oo, geliyor, çok kötü. Geliyor. Geri yolluyorum direkt.
Go, go.
Right.
Stay low.
Jesus.
Aman aman aman.
I could really do with a shot of rum.
Şu eleman görüyordu neredeyse arkadaşlar. Çok sıkıntı. Ee, gelmez umarım buraya.
How we doing?
Yani mutlaka hepsinin bu tarafa bakmadığı bir an olacaktır diye düşünüyorum ama
I'm not looking to get shot up like one of those old-timey
Okay, move.
tekrar deniyoruz arkadaşlar.
gangsters.
Hemen öteki kameraya atladım tekrar. Evet, şu anda şu adam ve diğeri. Oo, çok kötü. Hadi bakayım, hadi hadi hadi. Şu alarmı tekrar çalıştırabilir mi? Tamam, onu kaldırdık.
Tight.
Hadi abicim yürü. Heh. Şu giderse arkadaşlar.
Oh, shit, it's messed up here.
Let someone else deal with this shit.
Okay, now.
Right.
Go, go.
Aman aman, harika.
Go, quickly.
ten four, brother.
Go, go. Stay low.
How we doing?
Take the car and get out of here, quick.
I'll call you when I'm clear. Don't get yourself killed.
Oo arkadaşlar çok kötü. Bir sürü eleman geliyor. Bir sürü eleman geliyor. Çok kötü. Kaçalım şuraya, kaçalım. Kaçalım arkadaşlar. Şuralardan bir yerden artık hepsini almaya çalışacağız. Nerede o? Kaç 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 kaç. Bırak şimdi saklanmayı, kaç. Heh. Geliyorlar arkadaşlar. Şarjörümüzü değiştiriyoruz. Az önce daha buradaydık. Şurada rahat bir şekilde saklanırız diye düşünüyorum. Gelsinler, problem değil. Şurada biri var. Aldık onu. Daha var sanırsam, bir daha geliyor. Bomba atıyor. Keratayı <laughs> duyuyorsunuz mu arkadaşlar? Grenade diyor. At bakalım bombanı. At abicim. Gel. Kendin de gel ama. Gel backup'ı al. Al backup. Al sana backup. Gelin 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 abicim çabuk. Vaktimi harcatmayın benim burada. Gelin. Oo, biri daldı. Biri daldı arkadaşlar. Fena. Nerede o? Reinforce'lardan biri galiba. Çok fena aldık <laughs> arkadaşlar. Çok fena aldık. Ee, bir şeyler oluyor. Anlamıyorum telefonum ama ulaşıyorlar. Bir sıkıntılar oluyor ama. Nerede bunların geri kalanı arkadaşlar? Alalım, temizleyelim direkt. Aldık onu da. Arkada var biri.
Aman öldürdü öldürecek arkadaşlar. Kaçıyorum hemen. <laughs> Şarjörümü değiştireyim. Aslında C T R L'ye falan basıp yavaş, yavaşlatabiliriz ama onu da yapmıyoruz pek. Nedense gerçekçilik mi olsun diyoruz artık, aklımıza mı gelmiyor bilemiyorum. Çok kullanmadık onu. Son bir kişi kaldı diye. Oo, oo, neredesin? Tamamdır arkadaşlar, temiz. Temiz. Şöyle hatta.
nine one one, state your emergency, please. Please help. Police. He's shooting.
Oo, polis geliyor. Polis, polis, polis. Kim o arayan? Atlıyorum direkt arkadaşlar. Direkt kaçıyorum. <laughs> Polis geldi gelecek. Tabi şey bittikten sonra ateş etmememiz gerekiyor normal şartlarda ama altmış etmiş olduk. Evet. Çok sıkıntı. Polisten kaçmamız gerekecek şimdi de. Polis molis yani helikopter de var arkamızda arkadaşlar. Bakalım ne olacak, çok sıkıntı. Ohohoho. Adama çok kötü çarptık. Adama çok rezil bir şekilde çarptık arkadaşlar. Sivili öldürmek istemedik ama yapacak bir şey yok. Önümüze çıktı. Aslında biz gittik yani oradan. Belki de biz hatalıyız ama yani şey bittikten sonra, çatışma bittikten sonra aslında kullanmamak gerekiyor silahı. Silah kullanınca polisler bu şekilde geliyor yani. Oradan birisi aradı sanırsam. Sivil biri de aramış olabilir. Kimin aradığını tam anlayamadım ama biri... Oo, aldık orada birilerini. Ama bu bizi kurtarmayacak büyük ihtimal arkadaşlar. İki tane mi helikopter? Bir tane helikopter var sadece arkamızda. Devam ediyoruz. Oo, pilimiz bitmiş. Şarjımız bitmiş. Oo. Biraz saçmalayarak kaçıyorum ama arkadaşlar bakalım ne kadar arkamda durabilecekler. Ya da biz ne kadar kaçabileceğiz. Sanki şu anda bir ara oluştu gibi. Bastır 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 bastır. <laughs> Batırdım arkadaşlar. Her yere çarptık yani ama bakalım kurtulabileceğiz mi? Araba tabii büyük yani bildiğiniz gibi bu arabalar. Daha önce size biraz bahsetmiştim. Ee, ooo, çok kötü çarptım ve arabayı aldık direkt yani. Önümüzdeki arabayı komple aldık. Ön tarafa block koymuşlar. Şuradan gidelim. Trafik ışıklarını kullanamıyoruz. Niye? Çünkü pilimiz bitti şu anda. Hızla devam ediyorum ama helikopter var. İşin kötü tarafı yani helikopterden nasıl kullanıcı, kurtulacağız onu anlamış değilim şu anda.
Evet, sadece helikopter mi kaldı? Sanırsam sadece helikopter kaldı arkadaşlar. Bu biraz hoş oldu ve şu anda artık o bir tane geldi. Şu an bir tane polis geldi. Bayağı yakında. Yalnız niye çıkmadı bu halka anlamadım. Bayağı aralarını açmıştık gibi geliyor bana.
A high-powered patrol unit's been dispatched after the suspect.
Yani polisle aramızı sanki açtım gibi geldi bana zaman zaman ama adamlar yakaladı yine. Şu anda biraz sanki şansımız olabilir arkadaşlar. Bayağı yardırdık gidiyoruz. Evet, daire çıktı ama çarptık. Çok kötü. Araba yanmasa bari, yani kaçamadan yanmasa bari. Şimdi biraz kurtulacağız gibi bir his var içimde ve kurtulduk. <laughs> Evet arkadaşlar, bölüm burada bitmiş oldu. Ee, heyecanlı bir şekilde bitirmiş olduk.
Pierce, you heard of a place called Dot Connection?
Everybody in Chicago's heard of it.
Yeah, well, whoop-de-fucking do, man. Whatever it is, it seems to be Default's local haunt.
Is that all you got?
Oh, and I found a six gig U S B stick full of lesbian porn. You want that too?
Keep it.
Evet arkadaşlar, sanırsam default yani hacker, bizden bilgi çalan hacker'ın yerini e, tespit etmiş buluyoruz. Raymond sanırsam bu olayı çözmüş. Bir sonraki görevde de galiba ona gideceğiz ve o bilgiyi ondan arkadaşlar bizden çaldığı bilgiyi tekrar geri almış olacağız. O bölüm burada bitmiş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Çok hoş olmadı. Çok e, temiz bir şekilde yapamadık arkadaşlar. E, galiba bir tane de sivil öldürdük ama sonunda oyun bitmiş oldu. Bölüm bitmiş oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.